Merhaba değerli arkadaşlarım. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ıı, video çekerken dört tane değerli arkadaş var. Discord'da aktif olan aktif olan arkadaşlarımızı hani dediğimiz gibi özel günlerde videoda bulundurmakta gibi bir sözümüz var arkadaşlar. Buralarda yazıyor. İsteyen arkadaşlarımızı videoya alıyoruz ve alacağız da her zaman, sıkıntı yok. Şimdi şöyle kısaca Discord'umuza geçelim. Discord'un tanıtımını yapacağız. Şimdi diyeceksiniz niye on K önceki sunucunda ne oldu falan filan diye soran arkadaşlara cevap ver. Şimdi arkadaşlar sunucumuz kapanmıştı. Diğer sunucumuz malum yirmi iki K küsürdü. Biz de sıfırdan bir sunucu açma kararı aldık. Sıfırdan sunucu açtık arkadaşlar. Yani her şey sıfırdı komple. Sağ olsun bir kitlemiz var. Biz sev-, hani bizi seven insanlar olduğu için tekrardan buralara ulaştık hemen. Şimdi arkadaşlar e, sunucumuz şöyle güncellemeli, yani aktif. Atıyorum sunucu on K oldu, güncelleme getiriyoruz. Atıyorum on beş K oldu, yeni güncellemeler, çekilişler falan. Sürekli üyelerimize yani kazanç elde ettirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, server boosterlarımız, sunucu botlarımız, onaylı bot. Zaten harici kullanmıyoruz. Kullanmanızı da önermem. Özel misafirimiz, haftanın en aktifleri alıyoruz arkadaşlar. Haftanın en aktifleri. Özel çekilişlerimiz oluyor. İşte özel kanallar mevcut, özel odalar mevcut. Aracı paylarında bir meblağ indirim yapıyoruz. Yani bunlar olacak şeyler arkadaşlar. Zaten aracılıklarla ben ilgilenmiyorum. Kardeşim ilgileniyor, Charli sıfır. Charli sıfır ilgileniyor. Zaten <clears throat> bu sunucu harici de aracılık sistemimiz mevcut değil. Mevcut olmayacak. Gruplara dahi gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz de. Duyurular kısmı böyle arkadaşlar. Özel günleri, işte toplantıları, özel güncellemeleri, çekilişleri vesaire paylaşıyoruz. Bunu yeni attım. Bu on K Discord güncellemesi. Şöyle okuyup yani durdurup okuyabilirsiniz. Bunları düşünüyoruz, yazıyoruz. Yani sizlerin önerilerini gerçekten ben çok dikkate alıyorum. Kardeşimi bilmiyorum ama ben gerçekten çok dikkate alıyorum. Zaten sizin için burada öneri kanalı açtık. Önerilerinizi buraya istediğiniz şekilde uygun olan kelimelere, uygun olan telaffuzları kullanırsanız benim için daha güzel olur. Çünkü bunu ben okuyorum. Okurken hani silmek zorunda kalmayayım. Sonuçta bir değer veriyoruz sizlere.
Yani bu mesajları hep ben atıyorum. Yani sizlerin önerileri benim için gerçekten çok önemlidir. Önemli kalacaktır. Burada reklamımız yapıyor diyor. Mesela reklam fiyatları için burada reklam bilgi kanalımız mevcut şurada. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Reklam kanalımız böyle, reklam bilgi. Reklamlarla ben ilgileniyorum. Reklam, rol, sunucu moderatörlüğüyle sadece ben ilgileniyorum. üç işi ben yapıyorum. Aracı işleriyle, çekiliş ödülleri, çekiliş teslimatlarıyla Burak ilgileniyor. Yani Burak dediğim kurucu Charli sıfır. Reklam, sponsorluk, işbirliği işlemleri böyle arkadaşlar. Burada yazılan gibi ekstra ayrıcalık bir şey yok. Sponsorluk budur. Sponsorluk yani bizim Charlie Network Discord'unda çekilişleri, tasarımları üstelemektir, karşılamaktır yani. Atıyorum ne? Mesela premium bot alınacaktır. Bu sponsorluğa giriyordur. Premium bot ne kadar? Atıyorum ayda seksen T L. Zaten sponsora özel rolümüz mevcut. İstediği gibi reklam yaptırabilir. Daha da çok şeyler var. Bunlar için benimle iletişime geçebilirsiniz. İşbirliği, bu özel ticaret kanalı. Yani özel kanal açılıyor işbirliği için. Yani bunu Minecraft sunucusu olan arkadaşlarımız değerlendirirse daha uygun oluyor. Atıyorum mesela yani X ticaret kanalı açılıyor. Orada hem reklam oluyor otomatik hem de işbirliği, yani adamın piyasası dönüyor. Daha iyi oluyor. Reklamda zaten bildiğiniz üzere e, yani ne reklam olur? İşte Discord reklamı olur. Atıyorum Minecraft sunucusu olur arkadaşımızın.
Abi bir şey soracağım.
Efendim Kasım.
Abi bu reklam süreci nasıl işliyor? Yani ben para yattıktan sonra mesela.
Şimdi reklam süresi burada paketlerimiz var Kasım. Paketler, ben bu bunu siz seçiyorsunuz. Bana işte yazıyorsunuz, atıyorum ben mini paket yaptıracağım. beş gün bir versiyon rollü reklam yaptıracağım diyorsun mesela. Burada fiyatını belirliyoruz. Yani fiyat sabit zaten. Bunun fiyatı arkadaşlar, bunun fiyatı beş yüz lira olarak belirledim ben. Yani bunu çok gören veyahut da az gören arkadaşlar oluyor. Bunu dokuz yüz lira olarak belirledim normal paket. Mega paketimizde iki Everon iki Everon çekiyoruz arkadaşlar mega pakette. Artı çekiliş yapıyoruz. Çekiliş zorunlu oluyor yani. Atıyorum şu sunucuya katılmanız lazım falan gibisinden. Rolde zaten reklam rolü veriliyor. Me- mega pakette özelden yazarsanız bunu belirtirim. Yani S M M sosyal medya markası siteler oluyor. Yani bunun reklamını da yaparız. Aylık bazında hesaplarım bunu. Haftalık bazı değil, aylık bazı olarak hesaplarım. Veyahut da burada yazdığım gibi Her türlü uygun olan reklamı yapıyorum. Bu kadar Kasım.
Tamam abi.
Tamam tamam abi.
Şimdi arkadaşlar invite sistemimize geçtik. Invite sistemi rütbe ve ödülden yanadır. Yani atıyorum isterseniz burada rol alabilirsiniz arkadaşlar. Yani rollerin birçok özelliği ve etkinliği vardır. Burada da işte ödüllerimiz vardır. İşte T L bazında oyun içi satış alış işte. Yani buradan durdurup okuyabilirsiniz.
Abi invite bilgi nasıl işliyor?
Invite'larımız efendim. Şimdi gülüm invite bilgi şöyle. Invite bilgi bizim panelimiz var arkadaşlar. Ee, Discord üzerinde panel var. Ee, bot komutlardan bakıyoruz. Oradan J dört C mi, token mi, işte bot mu? Oradan bakıyoruz. Invite bilgi. Invite bilgi burada zaten yazıyor. Invite'lerinizi panel ve log sisteminden bakıyoruz. İşte buradan okursunuz arkadaşlar. Burada bot komutlar kısmında arkadaşlar slash invite şeklinde çalışıyormuş bot.
Temiz abi.
Böyle arkadaşlar. Buradan bakıyoruz biz hani düzenli.
on iki saatte mesajları siliyorsun yani.
Zaten yirmi dört saatte bir, yani saat yirmi üç elli dokuzdan yirmi üç elli dokuza mesajlar sıfır sıfır olarak siliniyor. Buradan bakılıyor arkadaşlar. Invite'ler ödülü teslim ettikten sonra sıfırlanıyor. Invite sistemimiz de böyle. Yani burada okunduğu gibi. Burada da işte roller falan filan öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rol bilgi sistemi, yani rol sistemi sunucumuzda Charlie Network'te. Diğer
Abi rica etsem bir soru sorabilir miyim? Abi rol bilgin nasıl işliyor ve rol almak isteyen arkadaşlar nasıl rol alacaklar? Artı olarak bir soru daha soracağım. Bazı arkadaşlarımız var. Hani biz burada ekip olarak takılıyoruz. Nasıl mesela beraber sohbet edebiliriz falan diye soruyorlar. Onlardan da bahseder misin?
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir soru sordu arkadaşım Berat, kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar yani burası bir ıı, hani Berat'ın ekip dediği yani tayfa, yani tayfa, ekip yok, tayfamız var yani tayfa.
Aynen sayfamız var. Böyle haftanın aktiflerinin olduğu, YouTuber'ların veya booster'ların olduğu sohbet ortamımız var. Çok güzel. Oyun oynuyoruz beraber.
Aynen. Buraya girmek için sunucumuzda yani güvenilir bir şekilde sohbet muhabbet etmek, takılmak, işte zaman geçirmek arkadaşlar. Atıyorum mesela Berat arkadaşım iki bin yirmiden beri yanımda. iki bin yirmi yani. Ondan sonra Kasım, bir sene oldu mu Kasım senin bu Discord?
Adam tüccar da çok sesini almış oğlum.
Fazlası var abi.
Ha bak fazlası var. Ondan sonra Mert neredeyse bir buçuk iki senedir burada. G S M'yi tam tanımıyorum. Berat'ın aynen Burak kardeşim tanıyor.
Onu ben tanıyorum.
Benim fazla sohbetim olmadı ama burada sessiz sakin arkadaşım. Yani rol sistemimiz şöyle arkadaşlar, ben açıklayayım. Ru-, YouTuber ve mini YouTuber yayıncı rolümüz var. Yani yayıncılara özel rol özellikleri ve yetkileri burada mevcut. Okuyabilirsin. Şimdi video uzun olmasını istemiyorum. Kısa ve öz olsun.
Şimdi arkadaşlar bu rolü sahip olmak isteyen arkadaşlarımız önce kuralları okuyup onaylaması gerekmektedir. Kurallar kısmına da geçelim. Kurallar kısmımız budur. Bu sunucumuza girdiğiniz zaman zaten topluluk kurallarına uyduğunuzu kabul ediyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman, girdiğiniz zaman burada işte durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Rol bilgi de böyle. Yani haftanın en aktifleri rolü için aktif olmanız yeterlidir. Hediye ve yetkileri burada yazmaktadır.
Sosyal medya D C'sini de göster hazır gelmişken.
Göstereceğim. Ondan sonra destekçi ve mini destekçi rolümüz mevcuttur. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Bunlara özel birçok etkiler ve yetkiler vardır arkadaşlar. Sponsor rolü zaten reklam bilgide gözüktüğü gibidir. Invite bilgi kanalından da hediye ve rollerden yararlanabilirsiniz. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi sosyal medya kanal dedi kardeşim. Burak kardeşim. Burada bu sunucumuz yan sunucumuz olarak geçiyor arkadaşlar. Bu sunucuda aracı sistemimiz mevcut değil. Sadece sosyal medya ticaret kategorisi var. Böyle yani sosyal medya hizmetlerinizi buradan
Tedarik.
buradan tedarik edebilirsiniz. Burada bulduğunuz müşterileri bu sunucuda bu, bu sunucuya çekip aracı odasında bekleyip aracı şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ovo Float, Ovo Float, Ovo Ticaret kanalımız. Bu da M T.
Ben battırmayalım oğlum.
Şimdi arkadaşlar bu sistemimiz, yani bir sunucunu dik tutan şey boost'udur zaten bana göre. Boost da yani çevrim içidir. Bu sistemimiz de burada. Size verdiği ayrı, ayrıcalıklar burada belirtildiği gibi boost sayısına göre indirim mevcut. Mesela sunucuya on boost bastığında yüzde otuz indirim. sekiz boost bastığında bile yüzde on indirim yapıyoruz. Bu sistem böyle arkadaşlar. sekizden yani iki boost bastığın zaman yüzde otuz indirim. Atıyorum mesela diyelim on milyarlık işlem geldin. Aracı payı bin lira mesela atıyorum. Mesela bin liraya bin liranın yüzde otuz ne kadar arkadaşlar? üç yüz lira kesildi. yedi yüz lira. üç yüz lira karın oluyor arkadaşlar. Bu sistem toplu ticaret yapan arkadaşlar için çok ve çok etkilidir. Yani bunu kaçırmayın derim. Ticaret kanallarında isminin yanına renkli isim mesela. Yani normal üyelere göre farklı mesela. Özel çekilişler mevcut. Aynen çekilişlerimiz mevcut. Burada ben daha yeni otuz T L'lik çekiliş başlattım. Her hafta sabit oluyor bu. Ondan sonra burada bulunan tüm bilgiler diğer, aynen öyle. Diğer sunucumuzda da zaten U R L'ler şurada botta görüldüğü gibi. Birinin U R L'si Discord gibi geçerlisi var. Birinin de Discord gibi geçerli. Boost basan <laughs> tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yetkiler, özel sohbet. Burada yetkiler mevcut. Evet arkadaşlar, aracı sistemimizde şöyle aracı bilgi.
Okuyabilirsin.
Yani aracılık indiriminden yararlananlar Burada açıklandığı gibi işte. Yani toplu sabit alsatçılara yüzde yedi, yüzde sekiz indirim. Yani atıyorum mesela ya bir meblağ indirim yapıyoruz arkadaşlar. Atıyorum on beş lira alacağımıza düz on lira şeklinde toplulara tabii ki de. Ve hatta gerekli role sahip olanlara booster ve birçok rol dahil. Aynen öyle. Mesela invite olarak da burada vardı zaten. Bu role gayet güzel bir indirim yapacaktır. Tabii şu anda ulaş.
Abi kısa bir girmek istiyorum.
Efendim Berat.
Ee, bu aracı bilgide mesela arkadaşların neden Charlie bilgi diye kafası karışmış olabilir. Charlie demek aracı demek sonuç, sunucuda. Charlie etiketli zaten Charlie Charlie'yi etiketliyorsunuz. Bir iki dakika içinde zaten e, hemen geliyor yetkililer.
Aynen.
E, güvenilir bir şekilde aracılık yapmak için yüzde on gayet makul.
Bir iki dakika mı? Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor.
E,
Aracı odasına Charlie sıfır yazdığınızda siz girmeden zaten Charlie sıfır odada olmuş oluyor bence.
<laughs> Abi bir de innal meselesine değinmek ister misin?
İnanal meselesine Burak yanımda. Burak, İnanal meselesine değinmek istiyor musun? Berat soruyor.
İninal kullananların ücreti biraz fazla olacak. Yapacak bir şey yok. Kapandı çünkü.
Şimdi arkadaşlar İnanal niye fazla olacak? Şimdi bizim İnanal hesabımız şey oldu.
Kapandı. Sanal posttan çekiyoruz.
E, kapandığı için a- aynen sanal posttan çekiyoruz.
Vergisi var, cartı var, curtu var.
Bunun vergisi var. Bir de çekerken yüzde on kesildiği için ondan dolayı fazla oluyor.
Yüzde iki.
yüzde iki yüzde beş arası. Ondan dolayı yani Papara ve banka kartı kullanmanızı
Yani kısaca ininal kullanmanızı tavsiye etmiyoruz.
tercih ediyorum. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar aracılık komisyonumuz yüzde ondur. Bu zaten kaç senedir böyle. Zaten iki senedir falan bu aracılığı getirdim. Yani aracılık işlemlerini getirdim. İki senedir falan böyle.
Var.
Burada da yani aracı odaları atıyorum nasıl? Aracı odasında anlaştığınız zaman hemen iki taraf karşılıklı giriyor. Halledip çıkıyorsunuz arkadaşlar. A F K kalmaktır veyahut da soru sormak için girmektir. Hani özelden bildirmeniz daha iyi oluyor. Şimdi alıcı kimse I B A N meselesi zaten burada yazıyor her şey. Buradan oku, durdurup okuyabilirsiniz. Ondan sonra burada zaten e, aracı odalarımız mevcut. beş tane. beş tane yetiyor. on tane yapsak on tane de olacak da amacımız doldurmak değil. Hızlı işlem yapmak. Burada sohbet kanalı mevcut. Burada da özel...
Burak abi bir şey sorsam.
Efendim Ka- Mert.
Ee, aracı odalarını yükseltmeyi düşünüyor musunuz? Bazen yetmediği oluyor çünkü odalar dolu oluyor.
Şimdi yetmediğinde iki kişiye geçiyoruz mesela. Atıyorum iki kişiye geçiyorlar Burak Gel. Hemen hızlıca halledip atıyorum mesela bu odadakiler çıkıyor. Bunun yerine farklı kişi giriyor. Hemen bu odadakiler çıkıyor. Yani odalar full bir yarım saat boyunca beşte beş oluyor. Arkadaşlar e, tanıtımımız buraya kadardı. E, Yani bu odada bulunan herkese teşekkür ederim. Be- Berat, G S M, Kasım, Mert. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi on K'ya özelde bin T L çekilişimiz mevcut. Katılmanızı yani tercih ederim. Sadece yapmanız gereken bu sunucuya katılmanız. Artı bu sunucuya yani Charlie Network'e on K'ya üç üye çekmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ben bu arada izindeyim. Hani merak edenler olur. İzindeyim. yirmi beş gün izin.
Tamam çak.
Sohbet muhabbet etmek isteyenler yani Eylül'ün dokuzuna kadar aktifim.
Bunu bozmak istemiyorum ama.
Yani şey olarak oyunda, Discord'da. Yani kendinize iyi bakın.
Kim oğlum?
Görüşmek üzere. Bu da bir Charlie sıfır vibe'ı. Kalın sağlıcakla.